Sevgili canlar, hepinizi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün Şah T V ekranlarında bu korona günlerinde e, Yeniçeriler konusunu konuşacağız. E, tabii geçen e, videoda da ifade ettik. Hayat bir şekilde devam ediyor. Biz de araştırmalarımıza, çalışmalarımıza, okumalarımıza devam ediyoruz ve bazı konularda sizleri de aydınlatmayı bir görev biliyoruz. Bu nedenle e, bu programlarımıza devam ediyoruz. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz Yeniçeriler. Yeniçeriler bildiğiniz gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli askeri birliklerinden bir tanesidir. Her ne kadar sayıları zaman zaman azalsa, zaman zaman artsa bile etkileri en üst düzeydeydi ve Osmanlı padişahlarını değiştirebilecek bir etkinliğe sahiplerdi. Yeniçeri Ocağı'nın kuruluşuyla ilgili farklı tarihler var. Bir kısmı Orhan Bey zamanına bunu götürür, bir kısmı birinci Murat zamanına bunu götürür ama genel olarak birinci Murat zamanında Acemi oğlanlarından seçilen e, askerlerin e, Yeniçeriliğe kabul edilmesiyle birlikte oluşturulduğu ve teşkil edildiği genel olarak kabul edilir. E, yani genellikle birinci Murat zamanıyla ilişkilendirilir Yeniçerilerin kurulması. Tabii Yeniçerilerin kurulmasıyla ilgili e, bazı rivayetler aktarılmıştır ve bunlarda Hacı Bektaş Veli'ye de rol verilmiştir. Yani e, Bektaş, e, özür dilerim, Yeniçeri Ocağı'nın kurulması için işte Hacı Bektaş'tan izin alındığı, icaz, icazet alındığı gibi bazı aktarımlar vardır ama bunlar doğru değildir. Çünkü daha Osmanlı Devleti kurulmadan önce Hacı Bektaş Veli Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu ve hayatta değildi. Dolayısıyla Yeniçerilerin kurulması için Hacı Bektaş Veli'den izin ve icazet alındığına dair yapılan aktarımlar doğru değil. Fakat e, Yeniçeri Ocağı'nın Bektaşi tarikatına bağlı olduğu ve Yeniçeri olan herkesin Bektaşi tarikatına intisap etmesi gerektiği tarihsel bir gerçek. Hacı Bektaş Veli'nin önemi bu bakımdan Yeniçeri Ocağı'nda son derece fazladır. Ee, Yeniçeri Ocağı ile Bektaşiliği birbirine intisap ettiren, birbirine bağlayan, daha doğrusu o rabıtayı sağlayan şahısların da Abdalan Rum, ondan sonra Gaziyan Rum adı verilen ve Hacı Bektaş Veli'ye bağlı olan kitleler olduğu kaynaklardan anlaşılmaktadır. Sevgili dostlar, Yeniçeri Ocağı zaman zaman beş binli, on binli rakamlara ulaştı ama zaman zaman da yüz binli rakamlara ulaştı. Yani e, bazı zamanlarda Yeniçeri Ocağı'nın, Yeniçeri askerlerinin sayısı çok arttı ve doğal olarak bu artış bir bozulmayı da beraberinde getirdi. İlk dönemlerde mesela Yeniçeriler çok iyi eğitiliyorlardı ve bunlar, e, bu çocuklar Türk ailelerinin yanına verilerek hem Türkçeyi öğreniyorlardı hem de İslamiyet'i bütün ahlakıyla, bütün ahkamıyla birlikte Bektaşi tarikatına bağlı olarak öğreniyorlardı. Daha sonra Bektaşi tarikatına intisap ediyorlardı. Bektaşi oluyorlardı. Ee, ve gerçekten bu dönem içerisinde e, Yeniçeriler Osmanlı ordusunun kalbiydi ve gerçekten bir savaş makinesi gibi hareket ediyordu. Çünkü bazı araştırmalar, bazı kaynaklar Yeniçeri Ocağı'nı hem Osmanlı ordusunun kalbi ve hem de bir savaş makinesi olarak ifade ediyor ve Osmanlı'nın e, yükselme devrine kadar olan özellikle Fatih Sultan Mehmet ve hani biraz daha ileri götürebiliriz, belki Kanuni Sultan Süleyman'a kadar olan tüm fetihlerinde Yeniçeriler gerçekten öncü rol oynadılar, motor rol oynadılar. E, bu bakımdan çok büyük yararlılıkları oldu Osmanlı Devleti'ne. Ve e, Osmanlı döneminde e, ordu sefere gitmeden önce bir bölük Hacı Bektaş kasabasına giderdi. Dergahın avlusunda büyük bir tören yapardı. Orada gülbenk okurdu ve okudukları bu gülbenk bütün Hacı Bektaş kasabasında yankılanırdı. Bu gülbenklerden birisi şu şekilde diyor ki: Müminiz kavlu beladan beri, hakkın birliğini eyledik ikrar. Bu yola vermişiz seri, Nebimiz vardır Cenab-ı Ahmet Muhtar. Ezelden beri mestaneleriz, nuru ilahide pervaneleriz. Bir bölük bu cihanda divaneleriz, sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. Taşramızdan sormak ile, kimse bilmez halimiz. On iki imam, on iki tarih, cümlesine dedik beli, üçler, yediler, kırklar, nuru kerem, nuru nebi, keremi Ali, pirimiz Sultan, Hünkar Hacı Bektaş Veli diye Gülbank okurlardı ve bütün bu Gülbank, bir daha tekrarlayalım, Hacı Bektaş kasabasında yankılanırdı. Bu kadar gür bir sesle okurlardı. Ee, ve Yeniçeri Ocağı'nda mutlaka Bektaşi babaları bulunurdu. Dini hizmetleri, dini liderliği yapmak için. Ee, bunu, bunları da ifade edelim. Fakat e, Yeniçeri Ocağı ne yazık ki özellikle Fatih Sultan Mehmet zamanından itibaren başlayarak Kanuni Sultan Süleyman zamanında zirve yapan ve daha sonraki dönemlerde iyice bozulan bir yapıya kavuşmuştur. Çünkü artık sayı arttırılmış, nitelik azalmış e, ve e, zaman içerisinde daha geç dönemlere doğru e, Yeniçeriler çoğaldığı için e, maaşlar azalmış. Maaşlar azaldığı için Yeniçeriler geçinemez olmuş. Geçinemediği için farklı işlere, işte çeteciliğe, rüşvete, ondan sonra ticarete vesaire farklı işlere el atmışlar ve dolayısıyla e, Yeniçeriler de artık bozulmaya başlamışlar. Tabii Yeniçeriler ilk dönemlerde gerçekten Türk ve Müslüman kimliğiyle yetiştiriliyorlardı Türk ailelerinin yanında. Fakat daha sonraki dönemlerde eğitim zayıflamış, Türk ailelere verilme, Türk ailelerinin yanında eğitimden geçirilme rafa kaldırılmış ve artık bunların önemli bir kısmı Türkçe bilmeyen, Türk kültürüne yabancı olan, İslam ahlakına yabancı olan e, başı bozuk bir yapıya kavuşmuştu. Özellikle e, Yeniçeri Ocağı ortadan kaldırılmadan önceki zamanlarda gerçekten İstanbul için, taşra için de dahil olmak üzere e, bir güvenlik sorunu haline gelmiş. Çünkü Yeniçeriler sadece e, başkentte İstanbul'da yoktular, taşrada da vardılar ve Osmanlı İmparatorluğu'nun her yerine garnizonlar halinde yayılmışlardı. Ve, do, ve dolayısıyla hem Bektaşi tarikatını hem de Yeniçeri Ocağı'nı Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm sınırları içerisinde yaymışlardı ve genişletmişlerdi. E, bu anlamda tabii Yeniçerilerin gücünü ve kudretini, o dönemdeki kudretini iyi anlamak lazım. Yani Osmanlı kaynaklarından bize aktarıldığı kadarıyla Yeniçeriler İstanbul'da, yani imparatorluğun başkentinde gündüz gözüyle kadınları kaldırabiliyorlardı, oğlan çocuklarını kaldırabiliyorlardı, bunlara tecavüz ediyorlardı. Bazı marjinal ifadeler olmakla birlikte işte livata yapıyorlardı falan. Yani bir sürü ahlaksızlığa bulan, şey, bulaşmışlardı ve artık gerici bir rolleri vardı. Yani Osmanlı İmparatorluğu kendini yenilemek istiyor. Yeniçeriler buna karşı çıkıyor. Bir alanda reform yapılmak istiyor. Yeniçeriler buna karşı çıkıyor. Özellikle e, o dönemde Yeniçerilerin e, gerileş, yani gerici bir rol oynadıkları Niyazi Berkes'in eserlerinde detaylarıyla anlatılmış. E, oradan da bu konuyu okuyabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bazı e, teferruatlı bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlar, tabi Yeniçeri Ocağı kaldırıldık, kaldırıldığı zaman bir yanlışlık daha yapıldı. Bektaş tarikatı yasaklandı. Tabi Yeniçerilerin kaldırılması devlet açısından doğru bir hamleydi. Fakat Bektaşiliğin yasaklanması yanlış bir hamle olmuştur. Çünkü e, tüm e, Bektaşiler Yeniçerilerden oluşmuyordu. Gerçekten bu tarikata, Ehl-i Beyt yoluna sadakatle bağlı olan insanlar vardı. Mutlaka Yeniçeriler içerisinde de vardı ama bunlar çok azdılar ve artık lafları geçmiyordu, görünmüyorlardı o kötü eğitilmiş yapı içerisinde.
E, Bektaşi tarikatında yasakladığı zaman gerçekten e, büyük bir baskı unsuru oluştu. Hatta e, Yeniçerilerden yani millet çok nefret etmişti. Bu doğruydu. İstanbul'da özellikle Yeniçeri mezarlarını bile kırdı millet. Yani Yeniçerilerden hiçbir hatıra bırakmak istemediler. O kadar zulüm etmişlerdi millete. Mezar taşlarına dahi her şeyi yıktılar, her şeyi kırdılar ve Yeniçerilerle ilgili bütün hat hatıraları başkentten özellikle silmeye çalıştılar. Ama Bektaşi tarikatı için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Çünkü Bektaşi tarikatı sadece Yeniçerilerden oluşmuyordu. Geniş bir halk kütlesinden de oluşuyordu. Bugün de yapılan çalışmalara göre dünya üzerinde beş ila sekiz milyon arasında bir Bektaşi nüfusun varlığından bahsedilmektedir. Dolayısıyla e, Bektaşiliğin e, yasaklanması o dönemde yanlış olmuştur. Yani Yeniçerliğin kaldırılması ne kadar doğruysa Bektaşiliğin yasaklanması da o kadar yanlış olmuştur. Bunu da ifade edelim. Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuzda özetle Yeniçerileri konuştuk. Yeniçerilerle ilgili bazı bilgileri aktardık. Ee, Yeniçeriler ilk dönemlerde çok yararlı işler yaptılar. Çünkü Türk kültürüyle ve İslam ahlakıyla yetişmişlerdi. Fakat nüfusları artıp bozulmaya başladıktan itibaren ne Türklüklerinden eser vardı, ne Türkleşmelerinden eser vardı. Türkçe bile bilmiyorlardı. Ve ne de İslam ahlakıyla uzak yakın bir alakaları vardı. Tamamen e, başkentte terör, terör estiren, e, baskı uygulayan, insanları rahatsız eden, ondan sonra devletin sağlam işleyişini engelleyen bir aktör durumundaydılar ve en nihayetinde ikinci. Mahmut e, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırarak bu sorunu tamamen ortadan kaldırmış oldu. Fakat Bektaşilik tarikatını yasaklayarak da aynı derecede bir yanlışlığa imza attı. Evet sevgili dostlar, bu konuyla ilgili Hacı Bektaş Veli kitabımızda Yeniçerilerle ilgili bir bölüm var. Arzu edenler orayı da okuyabilirler. Yeniçerilerle ilgili yapılan bazı çalışmalar var. Yani özellikle Uzun Çarşı'nın yapmış olduğu çalışma önemli bir çalışma. Merak edenler o konuyu, o kitaba da bakabilirler. Evet sevgili dostlar, bugünkü programımız bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki